Buralarda kanallar var. Aynı şekilde buralarda da, burada da harcın karşılıklı olarak tuğlalara girip şuradaki parçanın kolayca çarpmaması, devrilmemesi için tepsi çarpar bir şey olur. Bunları da niye buraya koyuyorum? Tuz ve graniti koyduğumuz zaman buradan çıkan alev artık oradan gelecek sıcak hava bir anda burayı yakmasın diye bir tuğla boyu yükselteceğim. İçeriye verecek. Burada rahat rahat pişecek. Ondan sonra bu dikmeleri yapacağız. Aralar olmayacak. Şurada geniş bir çıkış alanı olacak. Hadi çıktı, şuraya tepe vereceğim. Ve evet. Şimdi şurada küçük bir ayrıntı göstereceğim. Tuğlalarımızı hep hazırladıktan sonra mutlaka biraz komple suya daldırıp çıkartıyor. Suyunu biraz çeksin, çok hızlı kurumasın diye. Sonra hafif ıslak bir süngerle bunu tutarak şöyle, şimdi göstereyim çünkü diğerlerini yapınca normalde yapıyorum. Şöyle siliyoruz. İki taraftan da. Süngerin çok hafif nemli olması yeterli. Eğer tuğlalar çok hızlı su çekerse şöyle hafiften ıslatıyoruz. Harç çok hızlı kuruyup çatlama yapmasın diye. Bunları böyle yapmamın sebebi özellikle bunların içine su koydum. Ördükten sonra bu zemini. Tuğla içten de su aldı, dıştan da su aldı. Burayı çatlatmadı. 2 gün sonra da demir gibi oldu.
Aha, döküldü. Tabii tuğlalar 80-100 yıllık bir binadan çıktığı için muhteşem ölçülerde diyemem. Ufak çarpıklıkları var. O kadar kusur kadı kızında da olur diyoruz. Buraları iyice sıvıyorum ki hem birbirlerini güzelce tutsunlar hem de dış cepheye şuralardan kaçmasın. Her yeri onun için iyice sıvıyorum. Ek yerlerini boşluk bırakmıyorum. Biraz suyunu çekti mi yapıyoruz. Tabii şu an daha taze. Şuralarını iyice ıslatıp silersek tuğlalar daha net görünüyor. Ama fırın içinde kalacağı için çok da fifi diyoruz ona. Evet. Böyle devam edeceğiz. Keselim. Evet, dün şuradaki demir hazırlığı yapmıştık. İftara misafir gelecek diye dalmışım. Burayı yapmamışım. Direkt örmüşüm. Bugün onu yaptık. Harçla kapatacağız. Şuraya bir sıra daha öreceğim. Şurada da buradaki baba olacak. Dış duvarları güçlü yaparsak kemer rahat kapanır. Şimdilik bacalar bunlar. Artık bu hiza kalacak. Bu şekilde tavana destek olacaklar. Bu aralardan da fırının içine gelecek. Gene giriş bölümümüz burası. Evet, 2 haftada zemin yüksekliğine ulaştık. Bugün nasip olursa şuraları örüp tuzunu döşeyip granitini yerleştireceğim.
Evet, burası son 2 haftadır ilerlemiyor. Çünkü önce fırın tarafını bitirmek istiyorum. Çünkü oraya göre bu tarafı bitireceğiz. Ama seviyesi belli. Onun da şuradaki, tabi bu arada akıllandım. Çünkü hep almayı unutuyorum 3 haftadır iş eldiveni. Bu zemini zeminden ısıtmalı tuğla döşemiştik. Daha önceki video bölümlerinde vardır. Granit ve mermer patladığı için direkt sıcak tuğlaya temas etmesin diye tuzla homojen bir ısınma sağlamaya çalışacağız zeminden. Şu bacalardan da bu tarafta yanan, buralardan girenler zeminden geçerek buraya gelecek. Granit ya da mermer arasında kalmıştım ama mermer daha fazla patlama ihtimali varmış. Granit ona göre biraz daha sağlam. En azından çatlarsa çatladığı gibi kalıyormuş. Bir de çok fazla uflanmıyor. Biraz daha sert bir şey. Kaya. Ve ısıyı iyi tutuyormuş. Onun için bunu aldık. Niye doğal taş kullanmadın derseniz, doğal taşlarda çok girinti çıkıntı vardı. Niye ateş tuğlası kullanmadınız derseniz de, ateş tuğlası kuars kristaliyle elde edilmiş bir malzeme. 2000 dereceye kadar dayanıyor. Harika, mükemmel. Gel gelelim çok fazla gözenek var. Ve ben üstünde pişirdiğim şeyi alttan yapışıp da onları yiyebileceğim bir şey istemedim. Bunun gibi pürüzsüz bir granit. Zaten kapımız geniş. Baklava tepsisi sığacak şekilde düşündük. Uzanıp, kollarım da uzun. Şöyle, evet, şu kadar mesafe silebileceğim mesafede. Çünkü derinliğimiz 80 santime yakın oldu galiba. Genişlik 67 idi. Tuğlayı yan koydum. 63'e düştü. Evet, derinliğimiz kapıya kadar 80 santim. Olmadı. Gitti, oraya girdi. Genişliğimiz de evet 63 santime gelmiş. Şuradaki tuğlaları yan koymayı düşünmüştüm. Ama yatık koydum ki şuradaki duvar sağlam olsun. Çünkü buradan itibaren kemer dönmeye başlayacak. Şurada da destek parçaları olacak. Tavanı hem burası hem burası destekleyecek ki açıklığımız çok fazla, 1 metre civarında, 1 metre 7 santimdi galiba. Evet, 1 metre 7-7,5 santim tuğlada arada ufak tefek çıkıntı var.
Açıklık fazla olduğu için iç destekler düşündüm. Bu tarafta da böyle olacak destekler. Sağda ve solda üçer tane. Tabi bunu böyle koyduğumuz zaman üstündeki tuğlaları şöyle döneceğiz. Şöyle başlayacak. Şöyle dönerek kemer yapacağız. Bunun da yarısı buna, yarısı buna basacak. Burada bir tane daha olacak. Önde de kapı ağzındaki baca bölümü. Daha kapıyı tam tasarımına karar veremedim. Ama eski kalorifer kazanının kapağı neredeyse tam uyuyor. Bunu kesip iç tarafındaki boşluğa gaz beton koymayı düşünüyorum. Kapı hem sıcak olmaz hem de üzerine derece koyacağız. Kapı yukarı aşağı mı açılsın, aşağı mı kaysın, yukarı mı kaysın, sağa sola mı kaysın? Değişik projelerim var. Kararsızız daha. O aşamayı onun için geçemedik. Nasipse bu hafta sonu kapı ve yan duvarların artık kemerlerin kapatma şey olacak. Belki de hafta sonu kemeri komple kapatabiliriz. Üçüncü haftadayız. Geldiğimiz nokta bu. Tamam. Buralarda iç desteklerimiz var. Şunlar sabitlendi. Bunları açılı kestik ki buradaki ilk eğimle başlatalım. Ondan sonra harçla bu tarafı yarım santimse burası 1,5-2 santim şeklinde harçla bunu yavaş yavaş yukarıya doğru kapatacağız. Şöyle kenar yerleri de kesiyoruz. Çarpmasın diye. Böyle daraltarak karşıya öreceğiz. Buraya binecek, buraya binecek, buraya binecek, buraya binecek, öne binecek. Hem ön arkaya binecek kapı üstüne hem de 1, 2, 3 tane böyle parça tuğlaları kesip kesip küçük içte bir destek kemeri yapacağım. Çünkü açıklığımız 87 santimden başlıyor. Dıştan dışa da 107. Fazla açık olduğu için şu destekleri, şunları yapmaya ihtiyaç duydum. Bunları da bunlar gibi sabitleyeceğim. Sonra tuğlaları parça parça keserek, şöyle parça parça ya da bunu böyle V şeklinde keserek şöyle içten destek yapacağım. Artık her gün 2-3 sıra 2-3 sıra birkaç günde herhalde bitiririz. Veyahut köpükten, drolitten, suntadan bir destek bir şey yapacağız. Şak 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 şak. Artık yarınki duruma göre iftar saati. Hadi gidelim.